Elhamdülillahi Rabbil alemin.
El alemin çocuğu diyebilir Kardeş çocuğusun diye kendini perişan ediyorsun.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
El alemin çocuğu gay olursa senin çocuğun en güzel okullarda okuyacak.
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim.
Senin çocuğun en güzel mekteplere gidecek.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Senin çocuğun kravat gömleği pantolon şeklinde olacak.
Hayırlı sahurlar, hayırlı sahurlar diliyorum.
Ama el alemin çocuğu, başkasının çocuğu ne olacak?
Bugün bir evliyadan bahsedeceğiz.
Aman çocuğum, çocuğum bilmem. Çocuğum sen kardeşim ya.
Malik bin Dinar.
Burası özgür bir ülke. Ne İslam'ı kardeşim? İslamiyet'te böyle bir şey yok.
Denizde yürüyen evliya diye söyleniyor.
1400 sene önce gelen kitaplarda yazıyor bu. Yanlış okumayın. Allah rızası için uyarıyoruz. Biz dinimizi savunacağız. Biz dinimizi savunacağız.
Bu evliyanın hayatını kısa bir anlatacağım size inşallah.
Aleyhine savaş yalnız değildir. Ben bunu bir daha söylüyorum.
Şimdi
Diyanet İşleri Başkanı.
Malik bin Dinar bir gün Mekke'ye gidecek. Hac yapmaya gidecek. Hacca gidecek. Giderken de Mekke'ye gitmesi için de tekneye biniyor. Ama bu tekne Yahudilerin teknesi. Tekneye biniyor Malik bin Dinar. Mekke'ye doğru yola çıkıyorlar. Artık yolun yarısına gelmişler artık. Yahudiler diyor ki ücreti ver. Malik bin Dinar'a bakınıyor. Para yok. Sonra parayı herhalde düşürdü Malik bin Dinar. Sonra Malik bin Dinar Hazretleri işte param yok öyle, işte öyle diyor. Yani düşürmüş mü? Sonra Yahudiler artık Malik bin Dinar'ı denizden aşağı yapmaya çalışıyorlar. Artık tekne sallandı. Hadi düştü düşecek. Sallanıyor. Artık tam atacaklar ki balıklar çıkıyor. Çin çin altın ağızlarında. Çin çin altın. Balıklar çıkıyor. Malik bin Dinar o altınları veriyor. Ama Malik bin Dinar şöyle dikkat edin. İhtiyacı kadar alıyor. Hepsini almıyor. İhtiyacı kadar. Verebilecek ona adamı ücretini ödeyebilecek kadar veriyor. Hepsini almıyor. Yani bu da önemli bir detay yani. Sonra işte Yahudiler parasını veriyor. Tabi ama bundan önce de Yahudiler Malik bin Dinar Hazretleri'ni dövüyor. Sonra Malik bin Dinar Hazretleri veriyor parayı, altınları. Yahudiler diyor ki hadi tamam hadi devam edelim.
Malik bin Dinar. Malik bin Dinar Hazretleri diyor ki ben artık size devam edemez. Beni dövdünüz. Devam edemez diyor. Nazikçe. Sonra adam Mekke'ye gidiyor. Mekke'den dönüşe de talebesine diyor ki oğlum bana işte ev bak diyor. Talebesi gidiyor ev satın alıyor. Bu ev satın aldığı yerde ev satın aldığı yerde de komşusu Yahudi. Yahudi. Yahudi de biliyor ki Malik bin Dinar Hazretleri'nin Müslüman olduğunu biliyor. Malik bin Dinar Hazretleri taşınıyor. Evine gidiyor. Ama Yahudi tabi rahat bırakmıyor. Evine ölü horoz leş. Sonra duvarlarına lağım akıtıyor. Yahudi bayağı şeyler yapıyor. Onu kızdırmak için. Onu rahatsız etmek için. Sonra bunu talebesi görüyor. Bu duvarların pisliğini, yani kokusunu talebesi görüyor. Diyor ki işte yani hocam diyor işte bu ne diyor. Malik bin Hazretleri diyor ki işte yan komşum yapıyor diyor. Ondan sonra işte talebesi diyor ki o zaman bizim dövelim diyor. Hocam diyor işte dövelim yani diyor. Sonra Malik bin Hazretleri diyor ki ellemeyin diyor. Sonra Yahudi artık o kadar şey yapmış. Yahudi diyor ki o kadar ben bu adamı duvarlarına lağım suyu akıttım. Bir gelip de kapımı çalmadı diyor. Bir ay geçti hala bir kapımı çalmadı diyor. Ondan sonra sonunda böyle işte Yahudi diyor ki sonunda demek ki diyor Müslümanlık güzel bir şey. Bari sonra gidiyor bu adam Malik bin Dinar'ın evinde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Müslüman oluyor. Elhamdülillah. İşte sabır çok güzel bir şey. Allah bizi sabreden kullarından eylesin inşallah. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Hayırlı sabahlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar inşallah.